Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Barbie ile gördüğünüze göre yemek yapacağız. İlk defa yemek yapacağım ama güzel yapacağıma eminim. Sizi çok bekletmeden birkaç sorum olmadan hemen bir yere geçmek istiyorum. O zaman elimi şıklattığımda geçerim. Ha, üzümüm var böyle. Yeşil üzüm. Yeşil üzüm. <laughs> Yerim ben bunu. Bir tane böyle mandalina var. Bir tane de peynirimiz var.
Aa, Aurora'cığım niye söylemiyorsun? Bir sürü şeylerimiz var burada. Baksana.
Şimdi başlayalım mı yemek yapmaya?
Başlayalım.
Hadi o zaman geçelim. Evet, şimdi başlayalım bakalım.
Ne mi yapacağız Aurora'cığım?
İlk bilmiyorum, aklımda başka bir tarifler var. Sıcakmış.
Darıya bayılırım. Çok severim darı ben Aurora. Sen sever misin?
Ben de havuç. Havuç.
Havuç da çok faydalı.
Şimdi biraz domates koyalım.
Evet, domatessiz olmaz.
Domates en sevdiğim meyve gibi sebze.
Şimdi bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne koyacağız içine?
Bol bol su koyalım.
Evet, suylarımızı da koyalım.
Şimdi tekrardan karıştırıyoruz.
Evet.
Ve şimdi olmaz olmazı.
Ne o?
Limon.
Limon.
Açılmıyor.
<laughs> O zaman keselim.
Önümü şaşırdım.
Arkadaşlar siz bir şey keserken büyüklerinizden yardım isteyin. Evet, ne kadar sulu bir limonmuş. Gözüme kadar geldi suyu. Ay. <laughs> Arkadaşlar siz limon yiyebiliyor musunuz? Aurora çok güzel limon yiyor.
Evet.
Çok seviyorsun değil mi Aurora?
Bunları
Karıştırıp kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım.
evet ama <laughs> Barbie. Ne yap?
Ay Aurora'cığım yavaş. <laughs>
Dök suyu, dök dök.
Evet. Şimdi kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım onu.
Biraz karıştıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi pişmesini bekleyeceğiz.
Bekleyelim. O sırada biz de başka yemekler yapmaya ne dersiniz?
Hadi yapalım.
Evet, şimdi tavamızı aldık, patates kızartması yapalım. Sen patates kızartmasını seviyor musun?
Ben çok seviyorum Aurora patates kızartmasını.
Ben de.
Oh. Şimdi
Çok sıcak, tavan altı yağlı da çok kızgın.
aman dikkat et Aurora'cığım eline. Yağ sıçramasın, yanarsın.
Patatesin olması için biraz su eklememiz lazım.
Kızartmaya mı Aurora'cığım?
Evet, suyunun bol olması lazım.
<laughs> Tamam, öyle yapalım o zaman.
Bu kadar yeter.
Bu tarif senin.
Evet, şimdi üstüne ben bir yağ hazırlamıştım. Onu süreceğiz. Yağ olmadan olmuyor çünkü.
Evet.
Sonra da üstüne bayıldığım bir şey sıkacağım.
Hı hı.
Yalnız bunu sen bulamıyorsun. Ben biraz zar zor buldum.
Neymiş o?
Wasabi sosun yenisi.
Wasabi sos mu? Eyvah! Wasabi sos çok acı ama ben yiyemem ki onu.
Acı değil ki, içine acı biber koymayı unutmuşlar.
Öyle mi? Tatlı wasabi mi? İlk defa duydum.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Evet, yağımızı sürdük. Şimdi yağımızı sürdük. Pişince de o sosu ekleyip şimdi.
Evet, fokurdasın bakalım bir.
Ama karıştırmamız lazım, yağsın emsin.
Çok güzel oldu Aurora, mis gibi kokuyor, ellerine sağlık.
Bekleyelim. Ocağa atalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada ne var göreceğiz.
Meyvelerimizi yiyeceğiz şimdi.
Evet, şimdi Aurora bir meyve salatası hazırlayacak.
Evet, tabağımızı aldık. Şimdi içine koyuyoruz. Karpuz, mandalina, çilek ve tekrardan mandalina. Şimdi bunu alıp keselim. Bu
Ay, meyvelere bayılırım ben Aurora.
hele ben karpuza çok bayılırım.
Ben de karpuz çok severim. Aurora çok güzel bir meyve tabağı hazırlıyor. Yemeğin üstüne de meyvelerimizi yiyeceğiz değil mi arkadaşlar?
Şimdi mandalinayı keselim. Evet.
Harika oldu. Rengarenk bir tabak oldu. Aurora'cığım orada üzüm de var. Üzüm de koyar mısın? Evet.
Hangisinden?
Ben yeşil üzüm severim.
Tamam.
Çekirdeksiz.
Evet, ayıklayalım. Koydum, çöpünü atalım. Bundan ister misin?
Muz, bayılırım. Her gece muzlu süt içerim ben uyumadan önce.
Ben de. Ben de evet. Muzu doğrayalım mı?
Doğrayalım.
Koyalım.
Harika oldu Aurora. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Yeme saati geldi. Dit dit.
Vay.
Aa, ocakta yemek yapmışız. Onu alıp geleyim.
Tamam hadi.
Evet, şimdi yemeğimiz de pişti. Kabağını açalım.
Mis gibi kokuyor Aurora. Ellerine sağlık.
Tabakları servis edelim.
Evet, tabaklarımızı alalım.
İlk tabak çünkü iki kişi oldu.
Pembe tabak benim olsun Aurora'cığım.
Tamam.
Kaşık var mı? Servis yapabilecek misin? Elin yanmasın, aman dikkat et. Çok sıcak, dumanın üstünde. Arkadaşlar Aurora biliyor yemek işini. Bir kafe mi açsak acaba Aurora'cığım senle? Ne dersin?
Olur, sana biraz da meyve koyacağım.
Evet.
Karpuz koyacağım.
Evet. Patates kızartmaları oldu mu Aurora'cığım? Evet. Elin yanmasın, aman dikkat et. Oh, çok güzel kızarmışlar. Ellerine sağlık Aurora'm. Canım arkadaşım benim, ne güzel yemekler yaptı bana.
Tabağa servis.
Kucağıma koy, ben patates kızartmalarına yumulacağım şimdi. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar sağlıklı besleniyoruz. Patates kızartmasını Aurora suyla pişirdi. Aurora'cığım ellerine sağlık. Yemekler bir harika.
Ama şimdi ben yemeden önce reçel yapacağım.
Ha, sen de sonra yiyeceksin. Tamam, ben o zaman yemeğimi yiye koyayım. Sen reçel mi yapacaksın? Ne reçeli yapacaksın? O ne?
Çilek reçeli yapacağım.
Çilek reçeli, bayılırım. Arkadaşlar Aurora kahvaltı için bize çilek reçeli hazırlıyor. Ne koydun Aurora tavaya? Çilek ve limon mu koydun? Ocağımızın altını yakalım ve karıştıralım. Şeker at içine istersen. Şeker de geldi.
Az şeker koyalım çünkü çok şekerli oldu.
Tamam. Herkes keyfine göre yapar, değil mi?
Evet, kapağı kapatalım ve bekleyelim.
Tamam. Evet, bekleyelim.
Bip bip.
<laughs> Evet, ne çabuk oldu bu reçel.
Ay çok hızlı oldu.
Arkadaşlar, çilek reçelimiz de hazır.
Ay şimdi
Vay canına.
bunları böyle ekelim. Çok güzel olmuş.
Harika olmuş Aurora. Ellerine sağlık arkadaşım.
Arkadaşlar ben içeceğimi içerken siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.